Artık bütün dünyanın bunu görmesi lazım. İslam aleminin bunu görmesi lazım. Arap dünyasının bunu görmesi lazım. Ne Siyonistlerden ne de emperyalistlerden Müslümanlara da, Araplara da, Türklere de, hatta diğer milletlere de Siyonizme ve emperyalizme karşı çıkan herkese bir fayda yoktur. Tam tersine sömürü vardır, zulüm vardır, gözyaşı vardır. Herkesin bunu böyle bilerek ayağa kalkması gerekiyor. Dünya milletleri toplu bir şekilde ayağa kalkmadan, Birleşmiş Milletler'in bu yapısını değiştirmeden bu zulümler bitmez. Bugün Gazze'de yaşanır, yarın, dün Afganistan'da yaşandı, Irak'ta yaşandı, Suriye'de yaşanır, Afrika'da yaşanır, Kafkaslar'da yaşanır, Balkanlar'da yaşanır, Ukrayna'da yaşanır, her yerde yaşanır. Onun için bunun değişmesi lazım. Bunun için de dünya milletlerinin ayağa kalkması lazım. Şimdi buradan bir kere daha biz çok açık ve net bir şekilde sormak istiyoruz. Cezayir'de bir milyon insanı öldüren Fransa ama terörist Filistinler, öyle mi? Afganistan'da ve Irak'ta milyonlarca insanı öldüren Amerika ama terörist Filistinler, öyle mi? Filistin'de on binlerce kadın ve çocuğu öldüren İsrail ama terörist Filistinliler, öyle mi? En son çocukları ve kadınların tedavi görmeye çalıştığı hastaneyi vurarak bine yakın masum sivili hastayı öldüren İsrail ama terörist Filistinliler, öyle mi? Allah'ın laneti üzerinize olsun. Hepinize yuh olsun, hepinize yazıklar olsun diyoruz. Müslüman Körfez Arap ülkeleri niçin Batı'ya enerji boykotu hala uygulamaya başlamamıştır? Kış yaklaşırken bunun çok etkili bir duruş olacağına inanıyoruz. Zaten Rusya'nın ambargosuyla karşı karşıya olan Batı'nın Körfez Arap ülkelerinin de böyle bir ambargo uygulaması halinde temelli köşeye sıkışacaklarını ve İsrail'e olan desteklerini gevşeteceklerini düşünüyorum. Böyle olmasa dahi bir duruş sergileme adına Petrol ve doğalgaz üreten Arap ülkelerinin bu sorumluluğu taşıdığına inanıyorum. Bunu yapmadıkları sürece samimiyetlerinden zaten şüphe duyuluyor. Bundan sonra da daha büyük şüpheler duyulacaktır. Bugüne kadar İsrail'in bunca acımasız katliamlarına ve soykırıma varan saldırılarına sessiz kalan Arap Birliği'nin ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nın da kendini bir an önce feshetmesini söylüyorum. Tüm dava arkadaşlarımızı, bize gönül veren kardeşlerimizi, devletin varlığının, ülkenin bütünlüğünün, milletin istiklalinin ve istikbalinin yanında duran vatandaşlarımızı yirmi iki Ekim Pazar günü, yani bu pazar günü Ankara'da, Ankara Spor Salonu'nda yapacağımız on ikinci olağan büyük kurultayımıza davet ediyor. Kurultayımızın camiamız, ülkemiz ve milletimiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.